Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aras. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta yeni bir seriye başlamıyoruz. Tower Defense Simulator adlı oyunda e, D J Bot'u deneyeceğiz. Bilmeyen varsa e, YouTube'dan araştırabilir. Oyunun linkini koyarım açıklamaya. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi D J Bot'un açıklamasında store'da bakın. Who said you could, could, could neyse ben Türkçe çevireyim. Kim bilmem ne de e, rave ne demek bilmiyorum ama neyse boş verin. İşte kim saldırıda bir de müzik yapılmaz demiş gibi bir şey. Şimdi Badlands'e girmeyeceğim. Insane. Orası bayağı para veriyor. Normale gireyim. Giren girer. Girmeyen girmez. Arkaya gidiyorlar ya. Neyse tek başıma da olur. Bu arada e, eğer burada Robux'u iki tane şeyin bedavaya nasıl alınacağını göstermemi istiyorsanız like atabilirsiniz. Molten diyelim. D J Bot altı yüz liraymış. Neyle başlayayım? Arabayla başlayayım o zaman ben. Tabi harita daha tam yüklenmedi galiba. Evet, harita daha tam yüklenmemiş. Neden donuyor oyun? Heh. Tamam dur. Bu haritaya daha önce hiç girmedim ya. Neyse tamam, arabayı koydum. Nereye koydum fark etmez.
Havada kaldım. Yes diyelim, para gelsin. D J bot herhalde e, Commander gibiydi. Böyle askerleri falan güçlendiriyordu, hızlandırıyordu falan. Yes diyorum ama inşallah ölmeyiz. Tabi D J bot için bir de asker gerek değil mi? Buralara niye konulmuyor? Heh. Tamam, buraya koydum. He, anladım. Bu range'i mesela buraya asker koyarsam mouse'un olduğu yere güçlendirecek. Mesela skip wave dedim. Asker almamışım. Ha dur. Mesela burada military base yüz on internet vermiş. İnternet ne lan? Neyse, gitgide güçlendirecek herhalde. Böyle e, military base'in şeyini falan, nedir onun adı? Fiyat fiyat düşürebilir belki. Allah. Dörde basmışım. Geçecek. E, tamam geçmeyecek. Tamam. Mesela freezer koysam deneme amaçlı. Bu internet ne işe yarıyor ya? Videoda olduğum için oyun bayağı donuyor. Niye bu kadar donduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Dur, acaba seviye yükselttikçe mi özellik geliyor?
He, şimdi mesela seviye iki yapınca yüzde on beş range'in, bunların range'ini de arttıracak. Mesela Freezer'ın range'i yüzde on beş artacak. Yani öyle anladım. Alayım bir. Şu anda hiç önemsemiyorum. Discount buff diyor. Üçüncü, üçüncü seviyede de şey oluyor. Yo, internet yüzde on beş oldu. Neyse. yüzde on discount buff diyor. Yani e, bunların fi-, yükseltme fiyatını yüzde on düşürecek. iki bin beş yüz liraya level üç yaparsam. Şöyle koysam. Heh. Tamam, D J botu böyle megalarda altı kişi girdiğimizde çok işe yarar. Ortaya bir yere koyarım. Dur, kaç tane D J bot konulabiliyor en fazla? Bir mi, iki mi, üç mü? Dur. He, bir tane. Üç kişi de D J bot olsa megada, üç kişi farklı haritanın farklı yerlerine koysa olur. D J bot da böyle. Farm, oyunun başında farm koysaydım iyiydi, neyse. Diğer seviyelerini de göstermek istiyorum bu videoda ama çok mümkün gibi değil. Bayağı para istiyor. Sadece arabalarda ayaktayım ya. Ve yine dondu oyun. Çok kasıyor video kayıt olduğunda.
Bir skip wave gelsin. Heh. Mesela yüzde on, mesela altı bin e, istiyordu normalde. Şu anda beş bin dört yüz istiyor. Ve yüzde yirmi beş range buff diyor bir dahaki seviyesinde. Yani bu, bu interneti herhalde yirmi beşe çıkaracak. Az önceki gibi. Son seviyesinin ne olduğunu da göstermek istiyorum ama ölmeden dört bin para yapabilir miyim bilmiyorum. Deneyeceğim. Deneme videosunun bile bu kadar uzun sür sürüyorsa İnşallah arabalar halleder ya. Biraz zor gibi. Ölmeden bir dört bin liraya ulaşayım. Bu aydınlar fazla ya. Neyse. Bu arada şurada target diyor. Strongest first falan var. Weakest, closest, target diye bir şey var yani. Neyse, yes dedim. Arttırdım. Yani son seviyesinde de yüzde otuz beş internet, internet diyorum, range buff'mış. Ee, yüzde yirmi de discount buff, yani yüzde yirmi e, şunlar da indirim yapıyormuş. Ve dokuz bin lira istiyor. Peki iki tane D J bot olsa birbirlerinin fiyatını düşürürler mi? Onu bilmiyorum. İnternet dediği galiba e, range'i bir bakalım. Dur, military base'e tıkladım. Şöyle bir bakayım. Büyük ihtimalle ama emin değilim. Neyse, videoyu kapatıyorum. Mystery'lere kadar gelmişiz. Eğer videoyu beğendiyseniz ve devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.